Selamun aleyküm chat. Helcurt'u oynamamızı istediler bizden chatten. Helcurt oynayacağız. Ee, sizler de like atarsınız artık. Ulan hep de aynı kostümle giriyorum, yeter artık. Şöyle buz turpanı kostümünün deneme kartını açacağım. Bak yüzyıllardır sakladığım <laughs> deneme kartını açıyorum şu an. Rakipte Bane, Gus, Kagu, Kufra ve X var. Umarım ee, kesebiliriz. Gus'tan yana biraz sıkıntım var ama taşlaştırı yok ya. Umarım pasif oyunculardır. Evet, sizler için videoda çekiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, şey yapacağız. Onur iyice sıyırdın kanka kardeşim ya. Bu piyasada olup da normal kalan bir tane insan göstersene bana. Yok. Çünkü hepsinin... Neyse. Oralara girmiyoruz. Ee, oyunumuzu oynuyoruz. Video kaydımızı alıyoruz. Ee, YouTube'daki kankilerim like atıyor. Ee, ve bol bol yorum atıyorsunuz arkadaşlar. Ee, sonra ne yapıyoruz? Hop. Hype'lanıyoruz. Hadi bakalım chat. Size güveniyorum. YouTube. Şahlandırın bizi. Hadi bağlan artık yavrum. Bağlan. Turkcell'le bağlan, Mobile'a, Mobile Legends'la bağlan. Ama hiçbir yere kafayı yersin sonra, boş ver. Hadi yavrum. A few moments later. Aga şöyle elli beşte kalma internet problemi değilmiş bu arada arkadaşlar. Telefon cihazlarından kaynaklanıyormuş ee, bağlanma sorunu. İnternetle hiçbir alakası yokmuş.
Welcome to Mobile Legends.
Teşekkürler, bu bilgiyi alın şimdi. Ne yapıyorsunuz yapın arkadaşlar. Şimdi mid'e gidelim. Mid'e kim gelecek bakayım.
Seconds till the enemy reaches the smash them.
Gus ve Kagura gelecek. Yarı canımız gidecek oradaki mid'i almaya çalışırken.
Deploy.
<clears throat> Evet, Kagura'mız geldi. Gus canımız da geldi. Hoş geldin. Oo, kim o? Küfra. Küfra burada, Küfra. Linki iyi dürttü. Kankam geri çekilsen gerisi bende. Vurma bak, vurma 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 vurma. Be Neyse. Kufra ne oldu yavrum ya? Ha? Artist mavimi mi çalacaktın? Pusu atam çalıya girem, el kurtu dallaya, mavi çalam. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Ben şuradan bir dört olayım abi. Ay bizde Angela var. Solo'da. Takıma bak. Oğlum bu maçta kazanırsam, şey bu takımla kazanırsam artık bana bir altın madalya falan vermelisiniz.
Initiate retreat.
Bunlara karşı ne yapılır ki? Hiçbir şey. Oo, dört oldum. altı kim var? X-Berg. Benim yukarıya oynamam lazım ya. X-Borg'u kesme olasılığım şeyden daha çok. Burayı almadan.
Initiate retreat.
Sana.
Enemy missing. First blood. An ally has been slain. Double kill.
Yapma be Volkan. Volkan hayır. Volkan. Volkan.
You have been slain.
X-Borg da geldi. Hadi Angela Hylos alırsınız ikiniz. X-Borg olmasaydı çok tatlı kaçacaktım ya. Bir miktar derinden etkiledi ama yüzmedi arkadaşlar. X-Borg çok böyle nokta atışı yaptı.
Initiate retreat.
Of.
An ally has been slain.
Komboya gel. Süleyman. Güzel komboydu abi. E bizde bir de Layla var.
Turtle resurrecting soon. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Nice. Neden bekledim diye sorarsanız Khufra'nın ulti atmasını bekliyordum. Attı, bastım ultiyi, çaktım kafasına. Tabii bir W kaçtı orada, çaktırmayın. Rusya'na giden W yan odaya düştü arkadaşlar. Burayı da keselim. Turtle'ı almam lazım. Gold'uma bakayım, iki bin. Oo güzel, Layla kill almış. Nice. Layla'nın kill alması çok çok daha iyi abi. Benden de iyi. O kasarsa zaten oyun her türlü bizde. Gelmedi.
Ally has been slain. Request backup.
Onları bir kör edeyim de abi yukarı çıkarken.
An enemy has been
Çok iyi.
the enemy has slain the turtle.
Lan tam diyecektim ki Turtle'ı alırım o arada. Çok hızlı davrandılar. Yukarı çıkmamışlar bile.
Yukarıya doğru run. üç bir iki gidiyoruz, hadi bakalım.
Request backup.
Alt lane'e hiçbir şey yapamam abi, beni salın. Aha.
Our turret.
Lan redleri vardı. Beyin geldi. İyi mi? Aldırmıyor red'i.
Initiate retreat.
Ya öl be abi. Niye ölmüyorsun ya? Niye ölmüyorsun abi? Kafayı yiyeceğim ya.
Initiate retreat.
Üf, olaya bak sen ya. Adama tek atamıyoruz. Ogusyon ölür abi, hadi.
An enemy has has our turret has been destroyed.
Çok güzel ve ikisi de öldü. Çıldırdım ya. Nasıl ölmez abi o?
Our turret is under attack.
O ölseydi can çekecektim. Mette yoksa
Initiate retreat. Killing spree. Initiate retreat.
abi kule zortlamamız lazım ya. Lan hemen ilk itemde ölümsüzlük anasını. İyi alıştınız ha. Turtle turtle. Layla ne durumda? Oo güzel.
Attack the turtle.
üç bin üç yüz abi. Şu bir ölsün abi. Vurun ona ha.
Retreat. Lane.
Abi ben inanıyorum ki Layla ile bu maçı sırtlayacağız. Benim bir yerlerden steklemem lazım.
Ult is not ready. Ult is not ready.
Burada mı?
Ult is not ready. Ult, ult is not ready.
Bekle abi, bekle bekle bekle.
Ult is not ready.
Bekledim. üç saniye. dört iki.
Ult is launch attack.
Ya kötü bir atlayış oldu ya.
Shut down.
Güzel. Kötü atladım.
Initiate retreat. You Destroy the turret.
Geri abi geri. Tamam gelin şimdi turtle alalım biz.
Wait.
Hylos bu arada çok nice görüyor yani. Beğendim. Evet geldi Buni attı Diamond'ını. Teşekkürler Buni. Abi adamlar niye bırakmıyorlar ya?
Is not ready.
Oho.
Ult is not ready.
Adamlar redemede her şey geliyor abi. Bizimkiler yok gene ya.
Initiate retreat.
Bir de adamları biz öldürdük orada güya.
Launch attack. Initiate retreat.
Ya abi inanılmaz ya. Oo, sen ne kastın ki ne vuruyorsun diyeceğim de. Lucion'dan hiçbir hasar yememişiz abi.
Initiate.
Boşuna gaza gelip girdik. Ah be Angela, gaza getirme beni bir dur. <clears throat> Girmeyecektim ya. Lucion'un öne geçmesine neden olacağız.
Ult is not ready.
Tut şurayı abi. Ben bunları tek atacağım da farmda öne geçmem gerekiyor. Hop adam burada.
Ult is ready. Under attack.
Ayağımın stop record kanka. No stop record kanka. Rahat ol.
Enemy has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy. Launch attack.
Dön geri dön. Abi risk, riske girmeye gerek yok. Olabilir kanka. Herkes hatalı oynayabilir yani. Yapacak bir şey yok. Gaza geliyoruz, giriyoruz ama maçı alacağım. İnanıyorum. Yani Layla ile sırtlayacağız diye düşünüyorum. Dur bakalım.
Lord resurrecting soon.
Ki Layla'yı çok boş bırakıyor bu arada. Benim ölmem bir yandan mantıklı, iyi geliyor yani. Layla'ya dokunmasınlar kafi. Girme kankam, sakin. Ya mübarek gönül gözlerim mi görüyor?
Request backup. Launch attack.
Gus topukla yavrum orada, o benim hakkım. Lan.
An ally has been slain. You have slain an enemy. Our turret is under attack. Okay.
Gus'a dikkat abi.
Launch attack. Request backup. Our turret has been destroyed.
Öldün çık.
Spree.
Lord.
Initiate retreat. Shut down.
Good game.
Double kill. Attack. An enemy has been slain.
Burada mı? Değil.
Uh, sorry. Launch attack.
Gel abi gel. Layla beyne dikkat et abi. Kagura da geliyor. Öleceğim. Kal. Geri çekil.
Initiate retreat. Your team destroyed a turret. Launch attack. Ally has slain.
İntikamı koydum var ya.
Retreat.
Atlayamadım da oradan. Kredimi alayım ilerleyeyim. Güzel. yedi bin beş yüz gold abi. Yine ufak tefek birkaç hata oldu ama toparlayacağız. Hylos'u çok beğendim ben ya. Tam böyle nokta atışları yapıyor, giriyor falan. Çok temkinli oynuyor. Layla da pozisyonunu çok iyi koruyor. İşte Layla bunun için çıktım doğa rüzgarına. Rakipte kim var ki doğa rüzgarlık?
Your team destroyed a turret.
Oh, wow, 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 wow.
Launch attack. An ally has been slain.
Abi launch atak da ben kule altına nasıl gireyim? Ne o, geri çekil.
Initiate retreat.
Girmem abi, bu sefer gazına gelip de girmem.
Come and take buff.
Az önce girdik, babaannemizi kaçırdılar.
Your team destroyed a turret.
Sakin. Gelecekler. Muhtemelen en az üç kişi bekliyorum şu an. Geliyor. Evet. Oyun biraz artık safe'e doğru gitmeye başladı.
Ult is ready.
Adamlar da kendini geri çekiyor. Bunu Layla alsın. Hız lazım ona.
Launch attack.
An enemy has been slain. Enemy double kill. Double kill. Triple kill.
<laughs> Bıraktım alsın diye. <laughs> Ulan ya çok iyiydi. Baktım üçte üç yaptı abi, dokunmadım adama, bir W attım bıraktım. <laughs>
You destroyed a turret.
Helal lan Angela.
Your team destroyed.
Güzel, gel abi. Tamam, geri geri geri.
Initiate retreat.
Çıkın abi. Çık çık çık, zorlama, çık. Çık abi.
Thank you.
O, o şey güzelmiş, ondan ben de alacağım. Bütün şu an e, elmaslarımı ş-, e, şeye yatırasım var, bu ifadelere yatırasım var. Çok efsane ifadeler var. <laughs> Angela fena ya. Angela'ya baktım. Ama çaldı tabii killleri, o kadar hasar o vermedi de yine de baktım abi üçte üç yaptı. Dedim neden manyak atmasın adam. Çok ilginç bir içerik olur videoda da.
Lord resurrecting soon.
Lord çıkıyor, tamam bekle ama adamlar da kalabalık. Bunu da bir göz önünde bulunduralım arkadaşlar. Güzel, harikasın abi.
Thank you. Lord.
Oha.
Enemy has been slain. An ally has
Oo! Kagura'yı görmedim. Benim hatam.
double kill.
Kagura'yı görmedim. Ya son anda gördüm, atladıktan sonra fark ettim. Ama abi maç bizde. Angela Reis taşıyorum ama. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Çok öldük ama toparladık. Güzeldi, güzeldi, harika. Bence çok güzel bir maç oluyor chat. Kagura normal ya vurması zaten. Kagura, e, on K'ya yaklaşmış. Şu an dört item sayıyorum Kagura'da. bir, iki, üç, dört, beşinci ile çıkmak üzere.
Destroyed a turret.
Layla var ya bak. Layla'ya adres veriyorsun. Babaanneni evinden böyle ücretsiz kargoyla alıyor moruk. Öyle bir vuruyor yani bak. Bir ulti basayım hop gelsin abi asistler.
Killing spree.
Oh yarasın abi asistler, yarasın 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 oh.
An enemy has been
Var mı başka asist derken oyun bitti ama efsane eğlenceliydi gerçekten.
Victory!
Victory yani. Ee, on dokuz. Hemen bakıyoruz. M V P all good game'di arkadaşlar benim için. Angela'ya da <laughs> manyak attırdık. Yani efsane bir an oldu. Ee, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın chat. Bye bye.